Arkadaşlar ben yine size günün kısa bir özetini geçeyim. Biliyorsunuz İsrail ve İran dediler ki biz artık kavga etmeyeceğiz dediler. Biz de kardeş kardeş geçineceğiz, artık ateşkes kararı aldık dediler. Ve savaştan vazgeçtiler. O yüzden arkadaşlar orayla ilgili bir haber beklemeyin benden. Orası bitti. Ama İsrail tabi Gazze üzerinden puşluklarına, pezevenkliklerine devam ediyor. Hiç şaşmaz. Haricinde Cumhurbaşkanı Erdoğan 3 gün önce yaşanan büyük felaket, yani büyük depremle alakalı konuştu. Dedi ki biz dedi orada dedi kentsel dönüşüm yapacaktık dedi. Bunlar dedi karşı çıktılar dedi CHP'ye. Aha dedi sonuçta ne oldu? Hiç demedi ki la arkadaş orada imar affı vardı ya, orada bir denetimsizlik vardı falan. Onunla ilgili bir şey söylemedi. Dedi ki biz dedi kentsel dönüşüm yapacaktık, bunlar engel oldu. Hani böyle demeye getirdi, benim şahsi düşüncem. Haricinde arkadaşlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ulaştırma zammı ile ilgili görüşüyorlardı. Meclis dedi ki yok dedi, zammam istemiyoruz dedi, olmasın dedi, vatandaşa yazıktır dedi ilk defa. Ve zamdan vazgeçtiler. %21'lik bir zam yapılacaktı. Zam yok, rahat olun arkadaşlar. Onun dışında Atina yakınlarında yangın var. Foça'da orman yangını var. Şaşmıyor zaten. Türkiye'de biliyorsunuz yaz ayları geldiği zaman her tarafta yangın çıkıyor. Söndürmek de bayağı bir uzun sürüyor ne hikmetse. Bunlara da alıştık. Bunun dışında bir şey var mı? Ha, Kılıçdaroğlu diyor ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geri gelmek istiyorum. Yani diyor benim verdiğim zarar diyor bir şey değil. Ben daha bunu diyor çok daha fazlasını verebilirim. Bana diyor bir fırsat verin, ben size daha büyük zararlar vereceğim diyor. Yani böyle bir iddiası var. Başka bir şey var mı düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Yok sanırım arkadaşlar. Herhangi bir gelişme olursa ben size ayıktırırım.